Senden ötürü. Senin yüzünden öldük. Bunu bana bırak. <laughs> Şunlara basma ne olur. Klavyeden neye bastın? Ne yaptın? Neye bastın? Çalışmıyor yine. Yine çalışmıyor bu. Neye bastın? Neye bastın? Tuşlar gitti. Neye bastın kızım sen? Ne yaptın? Tuşlar gitti. Dur. Dur, Allah'ın adını verdim. Dur. Dur, vuramıyorum bak senin yüzünden şu an. Onunla oynama. Onunla oynama. Dolar kaç para? Senin haberin var mı kızım? Onu alamayız bir daha geri. Bak senden ötürü öleceğim şimdi. Heh. Söyle. Ne istiyorsun? Al çık buraya, tamam. Tamam dur. Bırak onu. Onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Heh, otur. Otur, başımı ağrıttın. Vallahi başımı ağrıttın. Billahi başımı ağrıttın. <laughs> Seni yerim yerim. Ölürüm sana. Ölürüm ölürüm ölürüm. O tuşa basma. O tuşa basma. O tuşa basma. Ağlatacağım beni. Ağlattı kader, ağlattı kader. Gülmek istedikçe ağlattı kader. Klavyeyi rahat bırakır mısın? Klavyeyi duvara yapıştırdın. Rahat bırak klavyeyi. Klavyeyi rahat bırak, rahat rahat. Ona basma. Ona da basma. Zümra basma ona bak. Adamlar burada. Adamlar burada, basma. Basma, adamlar burada. Adamlar burada, basma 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 basma. Basma, zar zor vurdum, basma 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 basma. Ona da basma kızım. Sana teşekkür ederim. Tamam mı? Sana teşekkür ederim. Ne yaptın sen şimdi? Ha? Ne yaptığını bana söyle. Adam nerede? Adam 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 adam. Adam nerede? Zümo! Bana bak. Bana bak, dayıya bak, dayıya. Dayıya bak, dayıya. Önce dayıya bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak, bana bana. Bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Bana bakar mısın?
Hadi abilere bay bay yap. Abilere bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Abilere bay bay yap, gidiyoruz hadi. Bay bay. Lütfen bay bay yap. Dilini çıkarma. Ayıp. Ayıp, dilini çıkarma. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Öp dayı. Öp dayı, gidelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu da bizim Zümo'yla oyun imtihanımızdı. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.